Şu ana dek iki airdrop yapmış ve katılan her aktif kullanıcıya yüzlerce dolar kazandırmış yerli ve milli bir platform hayal edin. Öyle ki artık bu platform sizlere pasif geliri kazandırmak için geliyor. Tüm detaylar bu videoda. Işık hızında özel airdrop kripto testnet videolarını yayınlayan tanıtan kanaldan merhabalar efendim. Bu videomuzu da sen istedin, oyladın ve geldi. Sen isteğin doğrultusunda videoların devamı için aşağıdan abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmuyorsun. Öncelikle bu videomuz için bir çekiliş var. Bu çekilişe nasıl katılırsın? Videomuzu tamamen izledikten sonra anlattığımız platformumuzla ilgili en samimi görüşünü yorumlayan bir izleyicimize ücretsiz dolara çevirebileceğiniz Vestra Token vereceğiz. Vestra dao Marketing ekibi tarafından hediye edilecek. O yüzden videoyu dikkatle izle ve en samimi görüşünü yorumlamayı unutma. Videomuzda aslında çok önemli bir değerden bahsedeceğim. Nasıl ki Baykarları milli savunma sistemimize destekliyoruz, Togg Global'e hitap edebilecek bir otomobil markası olması dolayısıyla övünüyoruz. İşte Brolyz yerli ve milli kripto finans platformu olarak dünyada bizi temsil etmek için yola çıktı. Neden bir Twitter gibi hatta ve hatta dünyada söz sahibi olabilecek bir sosyal medya platformu olması için desteklemeyelim ki? Üstelik İstanbul merkezli ve Türk geliştiricileri tarafından hayata geçirilen ve sahip olduğu global vizyonla bizi dünyada temsil edebilecek çok önemli bir platform. Şu an brolyz beta sürümünde ve Broliz'e kayıt yapan ilk bir milyon kullanıcı tam dokuz milyon dolarlık airdrop'a hak kazanacak. Broliz'e öncelikle katılmak için aşağıya referans linkimi bırakıyorum. Referans linkimden direkt kayıt ola basıyorsunuz. Herhangi bir hesabınızda Google'a devam et mesela diyorsunuz ve bu şekilde kaydınızı yapıyorsunuz. Ve kaydınızı tamamladıktan sonra da mobil uygulamanın da linkini bırakıyorum. Direkt mobil uygulamamızı bu şekilde indirip açabiliyoruz. Yaklaşık üç gün önce çıkmış taptaze bir uygulama. Ayrıca Broliz'i nasıl pasif gelire ekstra olarak çevirebileceğini anlatacağımız çok fazla ayrıntı var. Eğer merak ediyorsan, bir sonraki videosunun da gelmesini istiyorsan şöyle bir beğenimizi yine çıkaralım ki gelsin. En özel görüşlerini yorumla ve sen de çekiliş hakkı kazan. Hoşça ve sağlıcakla kal.